Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte dolara değineceğiz, gene altına değineceğiz, gümüşe değineceğiz. Euro Türk Lirası, sterlin Türk Lirası ve Bitcoin analizlerimizi burada gerçekleştireceğiz. Gram altın tarafına, gram gümüş tarafı, ons altın ve ons gümüş tarafına da gene bu video içerisinde sizlerle birlikte değineceğiz. Önümüzde geçtiğimiz hafta içerisinde yaşanan olaylar dolar tarafında özellikle bir aşağı bir yukarı hareketlerin devam etmesine neden oldu. Bu en büyük nedenlerden biri de arkadaşlar, biliyorsunuz ilk başta Sayın Nebati'nin piyasalarla ilgili yapmış olduğu açıklamalar sonrasında dolarda bir miktar sizlerle birlikte geri çekilme yaşadık. Bu geri çekilmeyle birlikte e, açıklamaların gelmesinin ardından dolarda tekrardan yukarı yönlü hareketler devam etti. A B D tarafına gene baktığımız zaman A B D tarafında enflasyon verileri açıklandı. Bu enflasyon verileri neticesinde ise işte piyasadaki asıl tedirginlik bu enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte başladı. sekiz virgül üç civarından sekiz virgül altı civarına yükselen bir A B D enflasyonu piyasalar üzerinde maalesef ki tedirginlik yaratmaya devam ediyor sevgili dostlarım. Fed'in yapmış olduğu faiz arttırımlarına kaynaklı olarak da Avrupa borsalarında özellikle ve A B D borsalarında aşağı yönlü hareketler izledik. Bu da piyasalardaki tedirginliğin A B D Merkez Bankası e, Fed'in ilerleyen günlerde daha sert faiz artışlarına devam edebileceğinin sinyalinin gelmesinin ardından yaşandı sevgili dostlarım. Altın tarafında gene baktığımız zaman A B D verileriyle birlikte tekrardan bir bin sekiz yüz yetmiş bir dolar civarına doğru altında da yukarı yönlü hareketleri sizlerle birlikte izledik. Önümüzdeki günler e, merkez bankaların faiz artışlarını dinlemeyen bir piyasa ve bu piyasalarla birlikte de yukarı yönlü hareketin hala daha devam edeceğinin maalesef ki sinyallerini veriyor. Piyasaların tepki vermediği bir haftayı geride bıraktık. Yani aşağı yönlü hareketlere tepki vermediği bir haftayı sizlerle birlikte maalesef ki geride bıraktık arkadaşlar. Dolar kurunda artık bizler için e, izlenmesi gereken en kuvvetli destek bölgeleri hangi seviyelerden geçiyor diye baktığımız zaman hala bizler için on altı lira yetmiş sekiz kuruş seviyesinden geçen alan kuvvetli bir destek seviyesi. İlk takip edeceğimiz destek seviyesi on altı lira yetmiş sekiz kuruş. İkinci takip edeceğimiz önemli destek seviyesi de on altı lira otuz sekiz kuruş seviyesinden geçen alan olarak takip edilmeli diye düşünüyorum. Hala da bu düşüncem geçerliliğini korumakta. E, buradaki destekler altında bir kapanış görülmediği sürece de arkadaşlar hala da zirve seviyesi olan on sekiz lira otuz yedi kuruş bölgesindeki alan bizler için dolar kurundaki hala hedef bölgesi olmaya devam edecek. Tabii ki bu anlattıklarımız hiçbir zaman bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece teknik öngörülerimizi yansıtan bir çalışmadır. O yüzden sizler de bunları takip ederken dikkatli olmanızda fayda var sevgili dostlarım. Öbür yandan biliyorsunuz Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin yapmış olduğu açıklamalar ve bu açıklamalar neticesinde de piyasada bir aşağı yönlü tedirginlik süreci yaşandı. Nebati'nin yapmış olduğu e, bu enflasyon ve kurla mücadeleyle ilgili e, bu akşamdan itibaren yeni adımlar atacağız ve atacağımız adımlar neticesinde de e, kur ve enflasyon tarafında aşağı yönlü hareketleri başlatacağız şeklindeki açıklamalardan sonra e, bir müddet e, aşağı yönlü seyir hep birlikte sizlerle birlikte izledik. Fakat piyasalar e, buna fazla tepki vermiş değil arkadaşlar. E, ve bu tepkinin neticesinde aşağı yönlü satışın ardından tekrardan toparlanan e, bir dolar kuru ve gram altın tarafı sizlerle birlikte izledik ve bunlar da tekrardan eski e, seviyelerine geri gelip eski kapanışları üzerinden e, bir haftalık kapanışlar gerçekleştirdi. Pozisyon olarak baktığımız zaman haftalık kapanışlar hala da olumlu değil. T L açısından yani olumlu değil. E, T L'nin hala zayıf olduğu bir hafta içerisindeyiz maalesef ki. İnşallah önümüzdeki günlerde bir toparlanma, turizm gelirleriyle birlikte bir toparlanma olabilir. E, fakat hala da dolar kurunda bizler on sekiz otuz yedi e, seviyelerine doğru yukarı yönlü hareketleri bu haftada takipte kalacağız. Altın tarafına geçtiğimiz zaman hemen gram altında devam edelim. E, gram altın tarafında dokuz yüz altmış iki bölgesinden geçen alan hala da bizler için kuvvetli bir destek bölgesi olarak takip etmemiz gereken alan şeklinde e, devam ediyor. Burada bizler için iki tane e, destek bölgemiz var yakında. Biri dokuz yüz doksan sekiz bölgesinden geçen destek, biri de dokuz yüz elli üç T L'den geçen iki destek arkadaşlar. Gram altıncı arkadaşların takip etmesi gereken iki önemli destek bölgesi. En yakın desteğimiz de bin on altı. Evet, şuradan bin on altı tarafından geçen destek. Zaten e, dokuz yüz doksan sekizi de e, bizler sizlerle birlikte bir stop bölgesi olarak da kullanabiliriz diye düşünüyorum gram altın tarafında. Fakat gram altında e, bin on altı seviyesi üzerinde kalıyor olmamız gram altındaki hareketlerin de çok kuvvetli olduğu ve bir bant kanal aralığı olarak da gram altında ben bin on altı, bin on altı ve bin altmış T L civarından geçen alanın, e, bunu zaten sizlerle birlikte birçok videomuzda da bekliyorduk. Ana hedef bölgemizin görüleceğiyle ilgili videolar yapıyorduk ve şu an itibariyle bu hedef bölgemize de oldukça yaklaşmış durumdayız. bin yirmi sekiz bin otuz civarlarında bir gezinen gram altın ve bizler için bin altmış hedefine doğru, e, emin adımlarla ilerlemekte diye düşünüyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde dikkatli olunması gereken hafta, dikkatli olunması gereken açıklamaların gelebileceği bir hafta olacağından dolayı da hepinizin dolar olsun, altın olsun, e, gümüş olsun, euro T L olsun, e, sterlin olsun destek ve direnç bölgelerinde teknik analize riayet ederek, e, sıkı bir şekilde durmanızda fayda olacaktır sevgili dostlarım. O yüzden hepiniz dikkatli bir şekilde, e, şu an itibariyle baktığımız zaman pozisyonların korunması gereken bir hafta olarak da düşünüyorum. Ons altın, ons altın tarafına baktığımız zaman bin sekiz yüz yetmiş bir dolar seviyeleri ons altında tekrardan görüldü. Bizlerin kuvvetli direnç olarak e, belirlediğimiz haftalık bu direncin e, geçtiği bölgenin üstünde bir kapanış. Bu da ons altında sürecin bin dokuz yüz otuz sekiz dolar e, civarına doğru yukarı yönlü hareketini tetiklemiş olabilir diye düşünmekteyim. E, bu enflasyon verisinde, e, A B D tarafından gelen enflasyon verisinde yukarı yönlü hareketin e, devamının gelmesi ons altın tarafında burada fitilini ateşlemiş durumda ve buradaki hareketinde bin dokuz yüz otuz sekiz dolar civarına doğru ons altında yukarı yönlü hareketi e, götüreceğini düşünmekteyim sevgili dostlarım. Ons altında da e, bu bölgeler bizler için bir beklenti bölgesi haline gelmiş durumda bu hafta itibariyle. E, bizler bin dokuz yüz otuz sekiz dolarlar civarına doğru giden sizlerle birlikte bir ons altın görebiliriz. bin sekiz yüz otuz sekiz bölgesi hala ons altın için bir e, destek bölgesi ve takip edilmesi gereken stop bölgesi olarak devam ediyor. Bu bölge üzerinde kalındıkça da bin dokuz yüz otuz sekiz ilk etapta ons altındaki ana hedef bölgesi hala da gündemini korumakta. Sizlerle birlikte ons altın tarafında da bu bölgeyi takipte kalacağız. Evet, Euro Türk Lirası, Euro Türk Lirası'na baktığımız zaman e, güzel bir kapanış, gene güzel bir haftalık kapanış Euro Türk Lirası'nda da gelmiş durumda. Euro'da takip ettiğimiz önemli, bizim için kuvvetli haftalık e, destek bölgesi olarak saydığımız alan üzerinde kuvvetli bir mum kapanışı geldi. Burası bizler için on yedi lira seksen kuruş bölgesinden geçen alan ve bu alan üzerinde bir kapanış gelmiş durumda. O yüzden on yedi seksen bizler için Euro Türk Lirası'nda önemli bir bölgeydi ve burada bir mum kapanışı hareketinin gelmesinden kaynaklı olarak artık burada da bir on sekiz yetmiş civarındaki bölge artık Euro bölgesinde de kuvvetli e, direnç ve ana hedef bölgesi haline gelmiş durumda sevgili dostlarım. E, bant aralığı olarak da gene e, orta vadedeki arkadaşların izlemesi gereken on yedi kırk dört seviyesi ve on sekiz yetmiş bantları haftalıkta takip edilebilir bant aralığı olarak yönünde hala yukarı yönlü olduğunun e, bir göstergesi olarak devam ediyor. on sekiz kırk seviyesini görüleceğini düşünmekteyim. Biraz daha aşırılık olursa bu yükseliş on sekiz lira yetmiş kuruş civarına doğru da Euro Türk lirasında devam edebilir. on sekiz otuz yedi on sekiz kırk aralığı E, şimdilik burada Euro bölgesinde de hala bir ana hedef bölgesi olarak yükselişin devam edeceğini e, gösteriyor. Sterlin tarafına baktığımız zaman sterlin de gene bizler için e, takip ettiğimiz alan ve bölge içerisinin üstünde kuvvetli bir kapanış yaptığı ve bu kapanışla birlikte yukarı yönlü hareketlerinin de yirmi bir seviyesi üzerinde devam etmesi halinde sterlinin e, ilk etapta yirmi bir elli ve yirmi bir doksan beş seviyesine doğru burada da gene yukarı yönlü hareketler sterlinde de devam edebilir sevgili dostlarım. O yüzden sterlin takip eden arkadaşlarımız da e, bu seviyeleri yakından takipte kalsınlar. En yakın e, yirmi bir lira on dört kuruş seviyesinden geçen bir direnç bölgesi mevcut. Şimdilik yakında bu yirmi bir on dört e, direnç bölgesini takipte kalacağız. yirmi kırk beş kuvvetli bir e, destek bölgesi haline gelmiş durumda. Buranın hedef bölgesi de orta vadede yirmi bir lira doksan kuruş civarından geçen bir sterlini hala da e, gündemde olduğunun ve hedefinin de yirmi bir doksan liralar olduğunda e, göstergesi halinde. Sterlinde de maalesef ki yön aynı dolar bazlı e, takip ettiğimiz altın ve dolardaki gibi yukarı yönlü gözükmekte. Bitcoin, Bitcoin tarafındaki hareketlerde bir türlü otuz bir bin üç yüz dolar seviyesi üzerine çıkmış değiliz. Aşağıda da yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş seviyesindeki hareketler hala devam ediyor. yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş, evet şurada yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş ve otuz bir bin üç yüz bant aralığında sıkışmış bir Bitcoin. Bu hareketlerin yukarı yönlü aşılabilmesi ve kırk iki bin dolar seviyesinin tekrardan gelebilmesi için de otuz bir bin dolar üzerindeki Bitcoin kapanışlarına ihtiyacımız olacak maalesef ki. Aşağıda da yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş seviyesi hala da takip edilmesi gereken önemli bir destek, kırılması halinde aşağı yönlü hareketlerinde hızlanabileceği unutulmamalı, sıkı takipte kalınılmalı. Gümüş, gümüş tarafına baktığımız zaman gümüşteki e, hareketler de altının onsuna nazaran gene yukarı yönlü dönecektir. Çünkü buradaki hareketlerimiz beklentilerimiz dahilinde yukarı ve aşağı yönlü grafiğimizdeki hareketler şeklinde devam ediyor. Enflasyon tabi baskısıyla birlikte bunlar hala devam. Gümüşteki hareketler devam. yirmi iki lira yirmi kuruş üstünde e, gümüş gramı takipte kalacağız. Bunun üzerindeki hareketlerde yirmi beş liralar civarına doğru giden bir gümüş gram hala takibimizde olacak sevgili dostlarım. Evet, hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.